Herkese merhaba. Sizleri 2004 yılı Reykjavik'e götürüyorum. Beyazlarda Garry Kasparov, siyahlarda ise Magnus Carlsen. Kasparov oyuna C4 hamlesiyle başlıyor. İngiliz açılışı. Carlsen ise at F6 ile yanıt veriyor. At C3, G6, burada D4 ile de devam edilebilirdi. Ama Kasparov E4 hamlesiyle devam ediyor. D4 hamlesi siyahlara D5 imkanı veriyordu. E4 hamlesi siyahların D5 ile Grunfeld'e girmesini engelledi. D6, D4, fil G7, Şahin savunması, at F3, kısa rok, fil E2, E5. Burada beyazlar D alır E5, D alır E5, vezir alır D8, kale alır D8'den sonra at alır E5'e piyonu kazanamaz. Siyahların burada at alır E4 hamlesi var. Filin çaprazını açtı, atı istiyor. At alır E4'e, fil alır E5. Siyahlar verdiği piyonu geri alırdı. Kaldığımız yere geri dönelim. E5, fil E3, E alır D4, at alır D4. Siyahlar gerilimi bozdu. C6, F3, kale E8. Beyazların şahı merkezde. E dikey açılırsa fil istek altında kalacak. Kasparov fil F2 ile devam ediyor. D5, E alır D5, C alır D5, C5, at C6, kısa rok, at H5. Filin çaprazını açtı. D4 atı üstündeki baskıyı artırıyor. Vezir D2. Kaleler arasındaki bağlantıyı sağladı. Fil E5. Şah kanadına bakış atıyor. G3. Filin etkisini kırmaya çalışıyor. Ama bu hamle şahın etrafındaki beyaz kareleri zayıflattı. Fil H3. Hemen zayıflayan beyaz karelerden faydalanmak istiyor. Ayrıca kaleyi de istedi. Kale F1. At G7. Kale AD1. Burada Carlsen'in elindeki en iyi tercih at E6. D4 atı üstündeki baskıyı artırır. Beyazlar at alır E6 yaptığında fil alır E6. Dengeli eşit bir oyun olurdu. Carlsen oyuna kale C8 ile devam ediyor. Bu hatalı bir hamle. At D B5. A6. Atı istedi. At D6. At çatal attı.
Kaliteyi kazanacak. Bunu engelleyen tek hamle fil alır D6. C alır D6. G6 sürüşüyle şahın etrafındaki koyu renkli kareler zayıflamıştı. Carlsen kaliteyi kaybetmemek için filinden vazgeçmek zorunda kaldı. Artık zayıflayan koyu renkli kareleri koruyan bir fil yok. D4 atı istedi. Rakipsiz bu fili vermek iyi olmaz. At E4. D6 piyonunu korudu. Fil F5. D7. Kasparov çatal atıyor ama D7 piyonu boşta. Siyahlar burada vezir alır D7 ile devam ederse at F6 şah. Beyazlar şah vezir çatalı atar ve veziri kazanır. D7'ye geri dönelim. Bu yüzden fil alır D7 zorunlu. Fil alır D4. At alır D4. Vezir alır D4. Vezir merkeze yerleşti. Şu an hem D7'deki fili istiyor hem de siyahlar fil C6 ile fili korumaya çalışırsa at F6 şah. Şah E8. At alır E8 ile beyazlar kaliteyi kazanacak. Örnek bir devam yolu olarak vezir alır D4, kale alır D4, kale alır E8, şah F2, beyazlar açmazdan çıkar. Beyazlar kalite üstün, oyun sonuna geçerdi. Devamında çok rahat bir şekilde oyunu kazanırdı. Vezir alır D4'e dönelim. Bu tehditlere karşı koyamayan Carlsen at F5 ile karşı saldırıya geçiyor. Vezir istedi ama fil boşta. Vezir alır D7, vezir B6 şah, şah H1, kale D8, vezir istedi, vezir A4, kale alır D1, vezir alır D1, vezir alır B2, vezir B1, Kasparov vezir takası istiyor. Taş değişimleri Kasparov'u daha çok kazanca yaklaştıracak. Kale C2, vezir alır B2, kale alır B2, fil C4. A2 piyonunu korurken F7 piyonu üzerinde açmaz oluşturdu. Carlsen oyuna at D4 ile devam ediyor. Kasparov kaleye 3 geliyor ve Carlsen oyunu terk ediyor. Beyazlar fil önde. Siyahların yapabileceği bir şey yok. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.